Lavanta Brogo kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere internet nasıl hızlandırılır bunu göstereceğim. Saat sabahın yedisinde bunu gösteriyorum sizler için. Bu videomuzu interneti yavaş olanlar izlesin. Yani yüz kırk dört p'de video izleyen arkadaşlarımız için anlatıyorum bunları. Daha da hızlandırmak isteyenler de izleyebilir tabii ki de. Speed test diye arkadaşlar Google'dan arama yapıp ve Google'dan arama yapıp birinci siteye giriyoruz. Kaç hızda olduğumuzu görmek çok önemli. Yani ne durumda olduğumuzu görmek açısından arkadaşlar hemen buradan testimizi başlatıyorum. Başlattım. Şu anda. Bakalım internetimiz ne durumda. Ping yazan kısım arkadaşlar dokuzun üstündeyse sizin ping yazan kısmınız. Ping ne demek? Ben önce size onu açıklamak istiyorum. Online bir oyun oynuyorsunuz. Karşı tarafın sunucusuna gönderdiği internetin hızı dokuzun altında olması tercih edilir. Şimdi gelelim internetimizi nasıl hızlandıracağız? En önemli kısma. yüz kırk dört p'de video izliyorum hocam ne olur yardım et dediği için bana. İnternet kısmına geliyoruz arkadaşlar. Sağ tık yapıyoruz ve ağ ve internet ayarları ögesini açın kısmına tıklıyoruz. Bağdaştırıcı seçenekleri değiştir diyor bize buradan. Tıklıyoruz buna. Karşımıza bu şekilde bir şey çıkıyor. Ben kendim şu anda Wi-Fi'ye bağlı olduğumdan dolayı bu kısım bende Wi-Fi olarak gözüküyor. Ama eğer siz kablolu internet kullanıyorsunuz eğer kablolu internet kısmından devam etmelisiniz siz. Ben Wi-Fi üzerinden devam ediyorum arkadaşlar. Zaten hepsi aynı. Wi-Fi'nin üstüne gelip sağ tık yapıyoruz arkadaşlar. Hemen ardından özelliklere tıklıyoruz. Karşımıza internet protokolü kısmına arkadaşlar çift tıklıyoruz. Bakın şu an bu kısma çift tıkladıktan sonra şu e, D N S sunucu ve adresini otomatik olarak al kısmına hemen buradan düzenlemesini de yapıyoruz. Google'ın D N S ayarlarına giriyoruz bu kısmı arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. sekiz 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 ve sonrasında sekiz sekiz dört dört diye girdikten sonra arkadaşlar çıkarken ayarları doğru kısmına tıklayıp çıkmanız arkadaşlar daha doğru olacaktır sizin için. Ben öyle yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz.
Birinci yöntem bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi başlat tuşundan hizmetler yazıyoruz buraya. Şimdi arkadaşlar bakın. Windows Update çalıştığından ötürü bizim internetimizi yiyor. Kaldırabilir miyiz? Kaldırmayacağız. Sadece çalışmasını ben izin verene kadar askıya almış olacağız yani kısaca. Bu kısım çok önemli arkadaşlar. Bakın bu kısma çok dikkat edin. Windows Update'in üstüne çift tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın sizde bu şekilde gözüküyordur. Şimdi eğer otomatik derseniz kendi başına indirmeler yapacak ve sizin internetinizden yemiş olacak. Devre dışı bırak veya arkadaşlar durdur kısmına tıklıyoruz. Durdurma işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Tamam dedikten sonra buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve başlat tuşundan ayarlara geliyoruz. Bu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Gizlilik sekmesine tıklıyoruz. Sonrasında arka plan uygulamaları kısmına tıklıyoruz. Siz bu kısmın eğer tamamını kapatmak istiyorsanız şu kısma tıklayabilirsiniz. Tek tek de kapatmak isterseniz arkadaşlar tek tek de kapatabiliriz. Bizim işimize arkadaşlar bu yaramıyor zaten. Tamam mı? Sonrasında başka bakalım neler vardır arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakalım. Bizim internetimizi yiyen arkadaşlar burada bazı uygulamalar var. Şimdi şöyle bakacağım ben. Buna kalsın. Google'dan girip hava durumuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kısımda bu uygulamanın sizin internetinizi yemesine engel olabilirsiniz. Tamam, evet, şimdi bunu da kapattık arkadaşlar. Hemen ardından başka benim kapatabileceğim şeyler var mı? Buradan bakıyorum. Tamam, ee, kapattım bunu da arkadaşlar. Benim ihtiyacım olmayan ve burada kendi başına çalışıp burada internet yiyorlar.
Evet arkadaşlar, hemen buradan bunu da kapatıyorum. Xbox'ta bir işim olmadığından dolayı arkadaşlar bunları da kapatıyorum. Çünkü bunlar da interneti yiyor. Kapatıyorum, bunu da kapattım. Skype'i de kapatıyorum. Ve şu anda burada başka benim kapatabileceğim şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Kapattım bunu da. Kapattım bunu da. Filmleri de kapattım arkadaşlar, T V'yi. Tamamdır. Evet. Bu kısımda sizde çalışan ne kadar uygulama varsa arkadaşlar kapatarak internetinizi rahatlatabilirsiniz. Bu işlemleri uyguladıktan sonra arkadaşlar internetiniz bir nebze de olsa hızlanacaktır. Çünkü arka planda çalışan uygulamalardan dolayı internetimiz yavaşlıyor. Tıpkı telefon gibi düşünün bunu. Bu videomuz tamamen bu konuyla ilgiliydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için yararlı videolar yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.